Sizce acaba e, yaşadığımız yer ve e, caz müziğinin birbiriyle nasıl bir ilişkisi var?
Ee, e, aslında daha genelden de gelebilirim. Sırf caz müziği diye de değil. İnsanın hani bestesi nedir? Bestesi kendi sözüdür ya, en içinden, en içinin derinlerinden gelen bir şeydir. Dolayısıyla e, insanın ait olduğu, dahil olduğu köklerin ya da kök bellediği şeylerin neyse, hani belki bir Rus'tur ama e, uzun yıllardır Finlandiya'da yaşıyordur. Neyse, ama kök bellediği şeylerin bestede dile gelmesi çok beklenir bir şey. E, tabii ki sızacaklar. E, yaşadığı yerin ayrıca e, caz müziğinde, onu da şöyle söyleyelim. E, caz müziği sadece bestelenip bitmiş, hani tamam paketlendi bitti budur buyurun çalın gibi bir şey olmadığı için, yani her sahneye çıktığı anda bütün o çalıcıların her biri birer besteci haline dönüştüğü için, sanki o beste yeniden besteleniyor gibi olduğu için, e, dolayısıyla içinde bulunduğun her tür durumun, ruh halinin ve tabii ki içinde bulunduğun yerelliğin, şehrin, atmosferinin o doğaçlama dediğimiz şeylerin içine sızması da son derece doğal bir şey. Dolayısıyla diyelim ki bir tane beste var, caz bestesi. Fakat tabii o biliyorsunuz ya da bilir misiniz bilmem, caz besteleri Real Book denen bir e, besteler e, kütüphanesi diyelim ona, kitabının içinde her biri birer sayfa olarak bulunur. E, ama o beste çalındığında, hani bir sayfayı çaldığında en fazla bir dakikada bitmesi icap eder değil mi? Ama o sayfa, şey, o besteyi çaldığında o belki de yedi dakika süren bir best, şey haline gelir, parça haline gelir. Peki o bir dakikayı yedi dakikaya çıkaran nedir? İşte bütün çalıcıların birer besteci haline gelip o parçayı yeniden e, dile getirmeleridir. Yeniden değişik değişik, her defa değişik seslendirmeleridir. E böyle olunca e, düşün, düşünelim ki bir besteyi e, atıyorum mesela İsrail'de bestelenmiş, bir İsrail'in bestelediği bir şeyi Norveç'te bir Norveçli çalıyor. Yanında da bir tane Japon basçı var. Şimdi o kadar farklı kültürlerden geliyorlar ki dolayısıyla e, hem yaşadıkları yerellik hem kültürleri, her şey o bestenin içine sızacaktır. Ya da şöyle diyelim, mesela ben bir bestemi e, Ki başıma gelmiş bir şeydir de bu. İstanbul'da başladım besteye fakat o bir süreç bitmedi. Daha lazım hani üzerinde çalışmak falan. E, ondan sonra e, bir, bir gereklilik oldu ve benim e, dört hafta Almanya'nın son derece <laughs> sakin, yeşillikler içerisinde, böyle doğa falan içerisinde bir e, bölgesinde o parçayı e, bana verilen izinle bir tiyatro binasının içindeki bir odada dışarıdaki yemyeşil yüksek ağaçlara bakarak bitirmem gerekiyordu o besteyi. Ve o, o çalışma mekanına her gün bisikletle gidiyordum, geliyordum. <laughs> Ya şu anki burada İstanbul'daki evimden, yani tabii ki bisikletle bir yerlere gidip gelebilirim ama onu doğrusu çok göze alamıyorum. Çünkü çok keşmekeş bir yerlerden geçmem gerekiyor. Yani bir iki kez yapmadım değil ama mesela Almanya'da o, o güzergahta bisiklete binmek müthiş bir mutluluktu. Şimdi öyle bir yerde bir besteye giren şeyleri düşünün. Bir de mesela Beyoğlu'nda ya da ne bileyim Kadıköy'de ya da Esentepe'de falan bir besteye girebilecek olan şeyleri düşünelim. Yani atmosfer e, müziğe çok giren bir şeydir. Dolayısıyla e, yaşadığımız yer kesinlikle bir büyük şehir mi, bir köy mü, bir de, dağ ve tepe mi, karlar içinde misiniz yoksa Afrika'da bir jungle'ın içinde misiniz? Bütün bunlar bence etkiler. Yani hani ne kadar etkiler derseniz yüzde yüz değiştirir diyemem. Öyle bir şey değil. Çünkü sonuç olarak onun bir melodisi var, bir sizin bir tasarımınız var. Tabii ki onlar yüzde sekseninde değişmez herhalde ama mühim olan bir sayı vermek değil. Mühim olan bir etkileşim olduğunu bilmek.
Enfes. <chuckles> Ay, e, e, dün hani bir şeylerden bahsetmiştin ya, e, böyle insanların konuşması, anlaşması falan gibi bir şeyden.
<laughs> Ha, çok seslilik üzerinde. Değil mi?
Evet, çok seslilik üzerinden.
Zaten şimdi de ona geçeyim diyorum. Ee, şimdi tabii bu e, yaşadığımız yerelliğin, şehrin e, besteyi etkileme, besteyi etkilemesi konusunda aslında başka bir açıdan da bir mesele var. Ki burada e, direktman e, bunun bir şehir oluşu bence çok e, önemli. Şöyle, e, şimdi biz bir şehirde yaşarken e, çok fazla irade aynı anda hareket ediyor, değil mi? Yani ne bileyim mesela sırf e, şu anda pandemideyiz ama ondan önceki döneme baktığınızda kültür sanat ajandasını açın. Nerede kim çalıyor, hangi tiyatro oynuyor, filmler, gösterimi nerede, dansçılar nerede dans ediyor bilmem ne. Bir şehrin içinde dört bir yanında kültür merkezlerinde, küçücük yerlerde, büyük salonlarda habire bir şeyler oluyor. Mesela o haftanın ajandası. Bu sadece kültür sanat bölümü. E başka şeylere bakın. İşte ne bileyim e, İş insanları toplantısı bilmem nerede toplanıyor, işte ne bileyim hükümete bakın bilmem ne e, genel kurulu toplanıyor falan. Yani sürekli olarak bir büyük şehrin içinde bir sürü insan söz, birbiriyle sözleşerek bir takım işler yapıyor ve öyle bir ağ düşünün ki bunlar aslında böyle şey e, iç içe geçmiş e, ama kimse çarpışmadan kendi gideceği güzergaha gidip kendi e, buluşacağı <laughs> insanlarla buluşup kendi yapacağı işleri yapıyor, sonra da dağılıyor. Şimdi e, bunlar e, bir şekilde hani eşgüdüm içerisinde olmak zorunda da değiller bütün bu değişik birimler, ama her birim kendi içerisinde eşgüdüm içerisinde olmak zorunda ki bu işleri yapabilsin. Yani burada bir çokluk var ve bir koordinasyon gerekiyor. Şimdi bu bakımdan baktığımızda caza çok benzeyen bir maddi koşul içerisindeyiz. Çünkü cazda da hani demin şey dedim ya, e, best, bütün çalıcılar birer aslında besteci de olmuş oluyor caz çalarken. Çünkü yeniden besteliyor gibi oluyor dedim ya. Şimdi e, e, bu nasıl olacak peki? Yani sonuç olarak e, her insan diyelim kontrbasçı, hem kendi bir takım yapması gereken işler var ama hem de yan tarafta ne kadar sahnede kaç tane arkadaşı varsa müzisyen, işte ne bileyim atıyorum piyanist, işte saksafoncu, davulcu, değil mi? Trompetçi, birileri daha var. Onların her birisi de kendi yapması gereken işi yapıyor. Fakat cazda şöyle bir değişiklik oluyor ki bir klasik müzik orkestrasına göre. Bu yapılan iş notada daha önceden yazılmış, belirtilmiş. Dolayısıyla herkes kendi işini yaparken yan taraftan ne geleceğini biliyor. Çünkü daha önce provalar yapılmış. Değil. Bu sefer cazda şöyle oluyor. Herkes kendi yapacağı işi yaparken bir taraftan da yan tarafta muhtemel hangi değişikliklerin geleceğini deli gibi dinlemek zorunda. Ve kendisi de zaten her zamanki aynı şeyi çalacak değil. Bütün bu değişiklikler birbiriyle bir ahenk içerisinde olmak zorunda. Hani deli saçması abuk sabuk bir şey çıkmamak zorunda. Yani bir caz performansında o kadar şey olur ki bittiğinde böyle içiniz bir çuvalı boşaltmışsınız, bomboş kalmış gibi olursunuz caz performansı bittiğinde. Çünkü müthiş bir dikkat, birbirine yapışma, birbirini dinleme hali içerisinde bulunuyor olursunuz iki saattir falan. Dolayısıyla bu müthiş bir çok seslilik diye düşünüyorum ben caz sahnesinde o anda olan biten. Yani hem kendi yaptığın işin varyasyonlarıyla uğraşırken hem de yan tarafta bütün değişkenleri bir arada kucaklaman gerekiyor. Şimdi aa beğenmedim çalma onu diyebilir misiniz? <laughs> Diyemezsiniz yani. Dolayısıyla herkesin birbirini kucaklayarak bu çok sesliliği kabul ederek ve o demin dediğim gibi herkes birbirinin içinden geçerek gideceği güzergaha gidiyor. Bunu da becermesi gerekiyor. Yani kimseyi ezmeden, ayağına basmadan, çarpışmadan e, ve bu çok bence çok heyecanlı ve çok eğlenceli bir şey.
Peki e, Ayşe Tütüncü'yü e, en yakından tanımak isteyenler e, hangi albümü dinlemeliler, hangi parçaları dinlemeliler?
<laughs> Güzel. Hmm. Şimdi e, çok hemen kısa bir bilgi vereyim. Ben en başta Mozaik e, grubuyla e, başlamıştım. E, onun külliyat albümleri var zaten ama onlar zaten o kadar çok ki yani hangi birini bir, bir ucundan isteyen başlayıp dinleyebilir. Kendim Ayşe Tütüncü Piyano Perküsyon grubu ile ilk albümü çıkardım. Çeşitlemeler albümüydü bu. Daha sonra aynı grupla Yedi Yer Yedi Gök albümünü de çıkardım. Arada da bir üçlü kurup onunla Panayır albümünü çıkardım. Yani ne bileyim mesela ilk aklıma gelenler çeşitlemelerden e, mutlaka Kapılar parçasını dinlesinler isterim mesela. Ya da orada mesela tümüyle improvize çalmış olduğum Ah diye kısacık bir parça vardır. Onu dinlemelerini çok isterim. Ee, ondan sonra Panayır'dan mesela Girit'e Mektup var. Ondan sonra e, şey var. E, bir dakika. Panayır e, albüme ismini veren parça Panayır var. Onu dinlemelerini de çok isterim. E, yani insan tabii ayıramıyor bestelerini. Ay onu dinle bunu dinle diye ama gene de ilk aklıma düşenler. Mesela Yedi Yer Yedi Gök albümünden de Pasajlar diye çok uzun bir bestem var. Ee, daha doğrusu bir kolaj. İçinde hem benim bestem hem benim bestem olmayan şeyler var. O benim çalışma şeklimi de güzel anlatıyor. Onu önerebilirim. Ve yine albüme e, adını veren parça Yedi Yer Yedi Gök dinlenebilir.
Çok <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Öyle. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu arada ne yapalım? Dünya Caz Günü'nü de kutlayalım. Değil mi?
Evet, Dünya Caz Günü kutlu olsun.
<laughs>
<laughs>
Dünya Caz Günü hepimize kutlu olsun. Ama bir şey eklemem lazım. Caz gününün kutlu olabilmesi için cazcıların da ve müzisyenlerin de kutlu olabilmesi gerekiyor. Kutlu olabilmeleri için de biraz olsun mutlu olmaları gerekiyor. İnşallah mutlu olacakları günler gelir.